Selamlar, Irk Bilimine hoş geldiniz. Bu hafta canlı yayın yapmak yerine çokça merak ettiğiniz Türklerin fiziksel görünümü nasıldır konusunu ele almak istedim. İyi seyirler. Videoyu antropolojiyle hiç alakası olmayan birinin bile rahatça anlayabileceği şekilde basitleştirilmiş bir biçimde anlatacağım. Bu işlere alakadar insanlar bazı yerlerde sıkılabilir. Bu kısımları geçmenizi tavsiye ederim. Türklerin kafatası braksefaldir. Braksefal kafatasının Türkçe karşılığı yuvarlak kafa ya da küçük kafa diyebiliriz. Yuvarlak ya da küçük kafa bin dokuz yüz otuzlu yıllarda ders kitaplarımızda Türk kafatası, Moğol kafatası diye geçiyordu. Gel gelelim Orta ve Batı Asya'da ve hatta Küçük Asya yani Anadolu'da da çokça gözüken bir kafatasıdır. Kafataslarına değinmişken diğerlerini de açıklayayım. Mezosefal vardır. Mezo, orta, oval gibi anlamları vardır. Bu kafatası Akdeniz ve Akdeniz'in doldurduğu denizlerde karşımıza çıkar. Bir sonraki kafatası dolikosefaldir. Dolikosefal büyük kafa, köşeli kafa gibi anlamları vardır. Yurdumuzun Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgelerinde tek tük gözükür. Özellikle Güney Kafkaslar'da, Orta Doğu'nun kuzeyinde, Kuzey Avrupa'da karşımıza çıkar. Dediğim gibi Türklerin kafatası braksefaldir. Alın kemikleri geniştir. Alın kemiklerini temel olarak üç kısma ayırırız biz. Geniş, orta ve dar olarak. Ön çene kemikleri küçüktür. Ön çene kemiklerinde küçük, hafif yapılı ve yapılı olarak üç kısma ayırabiliriz. Türklerin yani Turanitlerin D N A havuzunda Neandertal etkilerin çokça olduğunu düşünmekteyiz. Kromagnon'dan doğan ırklarda genel itibariyle yapılı ve gelişmiş çeneleri görürken Neandertallerden doğan ırkların genel itibariyle küçük çeneye sahip olduğunu düşünüyoruz. Ağız hacmi standart ölçüdedir. Küçük, standart ve büyük şeklinde ayırabiliriz. Zigomatik kemik yani elmacık kemikleri kuvvetli şekilde çıkıntılıdır. Nasal kemik yani burun kemikleri basıktır. Burun kemiğini aslında iki temel bölüme ayırırız. Basık ve sivri diye. Upper lateral kıkırdağı yani kemer kıkırdakları çıkıntısızdır. Buradaki kıkırdak bazen çıkıntılı bazen çıkıntısız olarak karşımıza çıkar. Burun ucu kıkırdakları yani lower lateral kıkırdakları kısa ve yuvarlaktır. Bazen uzun ve yuvarlak, bazen uzun ve sivri şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Göz yuvaları Turanitlerin genel itibariyle küçüktür ve göz kapaklarında antropolojide epikantik fold, halk arasında ise kısıklık dediğimiz unsur gözükmekte. Türkler başta olmak üzere bütün Asyalı kavimlerin ataları bundan binlerce yıl önce Asya'nın sert karasal iklimlerine gündüzleri gözlerini kısıp geceleri çadırlarına geçtikleri zaman gözlerini açmaları, gündüzleri kısmaları, geceleri açmaları ile birlikte göz kapaklarının üzerinde deri ve yağ fazlalığı oluştu. Bunu şöyle izah edebilirim. Covid salgınından önce günde iki saat spor yapan makine gibi bir vücuda sahip bir bireysiniz. Covid salgınında evden hiç çıkamadınız ve bu süre zarfında da yağlı gıdalar, alkol tükettiniz. Hiç spor yapmadınız.
Ve hareketsizlikten çok çalışan karın kaslarınızın olduğu bölgede sarkımlar olur. Yahut kadınlar doğum yaptıktan sonra yine göbek bölgesinde sarkmalar olur. İşte epikantik fold yani kısıklık dediğimiz unsur da aynı şeydir. Gündüzleri göz kapağının üzerindeki kasların çok kasılması ve geceleri salınmasından dolayı burada bir katman oluşur ve bu katman aşağı doğru kıvrılır. Aslında ilginçtir ama Asya'da bu katmanın aldırılmasına dair pek çok ameliyat görmekteyiz. Ve Türkiye'de de özellikle bana yazan takipçilerimizin sırf bu kıvrılma varmış gibi gözükmek için öyle pozlar verdiğini görüyorum. Asyalı kavimlerin gözlerini kısma biçimlerinden ötürü özellikle Turanitlerin kaşlarının dış tarafında kalınlaşma ve hatta kaş arasında tüylenme olabileceğini tahmin etmekteyiz. Alın genişlemiştir ki özellikle farklı farklı Turanit türlerinde alında katman katman deri fazlalığının olduğunu görmekteyiz. Turanit'te saçlar benimkinin aksine düzdür. Benim saçlarım hafif dalgalı, kabaran bir biçimdedir. Saç rengi coğrafi olarak farklılık gösterse de koyu kahverengi ile mat siyah arası bir değişiklik gözükmekte. Türklerin göz rengi koyu kahverengidir ve bu bütün Türk fenotiplerinde aynıdır. Türklerin vücut yapısı Turanitlerin seviyesine göre farklılık gösterse de dört, iki ve birde ekseriyette endomorf görmekteyiz. Üçüncü seviye Turanit'te de mezomorf görmekteyiz. Bu da demek oluyor ki şu an dünyada var olan yüz milyon Turanit'in sayıyı afaki söyledim. İşte bunun yaklaşık olarak yüzde altmışında endomorf yani kısa tombul kemikler görmekteyiz. Hadi vücut yapılarını biraz tanıyalım. üç çeşit vücut yapımız vardır. Endomorf. Endomorf kısa tombul kemikler vaat eder. Yağlanmaya müsait bir vücuttur. Yanaklardan, gıdı dediğimiz bölgeden, göğüsten, göbekten, basenden çok çabuk yağ toplar. Bunu bir devenin hörgüç mantığı gibi düşünebilirsiniz. İkinci vücut yapımız mezomorftur. Mezomorf kaslanmaya müsait bir vücut vaat eder. Bunu şöyle anlatayım. İzmir'e geldiniz. Ya Mehmet seni bir görelim dediniz. Sizlerle birlikte Kordon'dan Saat Kulesi'ne kadar beş kilometre yol yürüdük. İşte bu beş kilometre bittiği zaman mezomorf olan sizin bacak kaslarında bir kasılma hissedeceksiniz. Vücut laktik asit üretmeye başlayacak. Ya da marketten beş litrelik su aldınız ve eve götürdüğünüz zaman kol kaslarınıza bir kasılma hissedeceksiniz. İşte vücut sürekli olarak kendini kaslandırmaya müsaittir. Spor salonuna gittiğimiz zaman o gördüğümüz kaslı arkadaşların ekseriyeti mezomorf ve bir de ektomorf vardır. Ektomorflar keyif kaçıran insanlardır. Yerler, içerler ama asla kilo almazlar. Hani o her daim zayıf, incecik duran insanlar vardır ya, işte onlar ektomorftur. Şimdi burada şunu unutmamak lazım. Nasıl saf bir ırk yoksa saf bir vücut yapısı da yoktur arkadaşlar. Yani örneğin ben omuzlarım bir endomorfa göre çok daha yapılı, çok daha güçlüdür. Gel gelelim vücudumun genel aksanı endomorftur. Yahut başka bir arkadaştan örnek verelim. Vücudunun hemen hemen her yeri mezomorf ama göbekten çok çabuk kilo alıyor. İşte bu sebepten dolayı hepimiz trans vücudu, yani birazcık ondan birazcık ondan şeklinde. Birinci, ikinci ve üçüncü seviye Turanitlerde yanak kısmında çıkan kıllar çok zayıftır. Benim de ilk gençliğimde on beş on sekiz yaş arasında burada kıllar çok zor çıkar. Bununla ilgili farklı teoriler var. Türklerin at üzerinde çok fazla seyahat etmesinden dolayı bitlenmemek, pirelenmemek adına yanaklarını kızgın demirle dağladığı için buradaki kıl hücrelerinin öldüğüne dair teoriler var. Netliği yok ama bir, iki ve üçte yanakta çok zor kıl çıkar? Türklerin elmacık kemiklerinin etrafında ve alın kısmında deri kalınlaşır. Deri kalınlaşması şu aslında. Dokunun altında bir yağ katmanı oluşuyor. Bu yağ katmanı bu bölgeyi bir kaşkol gibi sarıyor. Bunu şöyle düşünün. Bundan on binlerce yıl öncesindeyiz. Hava eksi elli altı derece. Bu soğukta hayatta kalabilmek için vücudumuzun bir çeşit evrim geçirmesine ihtiyacı var. İşte bu sebepten dolayı yanaklarımızın iç tarafındaki yağ katmanları artıyor ve yanaklarımızı, yüzümüzü donmaktan koruyor. İşte o zaman bizi donmaktan koruyan bu evrim günümüzde dermatoloji bölümünde sıra oluşmasına sebep veriyor. Değerli Turanitler, cildimize çok fazla sivilce ve akne çıkıyor ve şunu söylemeliyim ki yirmili yaşların sonlarına kadar bundan muzdarip olan çok fazla insan var. Çeşitli ilaçlar, kremler kullananlar bilirsiniz. Bu videoyu izleyenlerin bir kısmı zaten bundan muzdariptir. Ve hatta şunu söyleyebilirim ki Turanit fenotiplerinin bende de olduğu gibi çeşitli cilt hastalıklarına oldukça meyilli olduğunu düşünüyorum. Bu cilt hastalıklarına en az meyilli olan ırklar da genelde Mediterranean ırklardır. En azından bizim yakın çevre için böyle konuşabilirim. Bunu da başka bir videoda tartışırız. Dilim döndüğünce Türklerin fiziksel özelliklerini anlat. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Sizlerden ricam fikir ve düşüncelerinizi aşağıda yorum olarak bildirmeniz ve gönderiyi beğenmeniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.